Araba.
Bak böyle aç. Hı. Şimdi yap. Hı.
Bağlarımızı bir daha dinleyemeyiz şarkımızı. Söyle, uçurumdan atlayan dönebilir mi?
Un koy, un.
Söyle, kanadı kırk yerden kırılmış uçabilir mi?
Biraz koy.
Söyle, bu aşktan ne kaldı ki geriye, yaptığının ne kadarı sığıyor sevgiye? Oh, unut beni, unuttuğum gibi seni. Unut ki beni, yanındakini aldatma.
Ana oldu.
Giden kaybedendir. Gittin kaybettin bir şehir, yakınıma bile yaklaşma.
Böyle böyle yap.
Unut beni, unuttuğum gibi seni.
Böyle yap.
Unut ki beni, yanındakini.